Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek. Sınav, her gün sınav, her yer kural. Çözün soruları, bura, yanıma uğra. Bir yazılı daha, bükelim tüm konuları. Sor sor yeni bir mat, onu da çözemem, iyi bir bak. Soru da çok kazık değil mi Burak? Kapattın kağıdı, üçe mi bak? Şık ver, geri yaslan. Verdiğin doğru mu biri olsa? Kağıdın bomboş gidiyor lan, hoca geliyor lan, söyle biliyorsan. Kızgın küllerin üstüne düştüm de onu alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten onu alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan benim yara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun 10 dolara. Kızgın küllerin üstüne düştüm de onu alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten onu alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan sen yara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun 10 dolara. Yeah. MC Eşek. Sor sor yeni bir mat, onu da çözemem, iyi bir bak. Soru da çok kazık değil mi Burak? Kapattın kağıdı, üçe mi bak? Şık ver, geri yaslan. Verdiğin doğru mu biri olsa? Kağıdın bomboş gidiyor lan, hoca geliyor lan, söyle biliyorsan. Kızgın küllerin üstüne düştüm de onu alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten onu alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan benim yara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun 10 dolara. Kızgın küllerin üstüne düştüm de onu alayım ben. Sordum bir daha nasıl bir dersten onu alırım ben. Kaldım bu arada, sen kalmazsan sen yara. Para keş vereyim sınavlara, biri doldursun 10 dolara. Uyuz oldum yine donar oyunlar. Eski modemleri söküp yakıp at. Harca adamları, elinde tavaları. Solup gider gençliğimiz PUBG adı. Uyuz vurur yine yanar droplar. Çıkar silahları yırtıp yakıp al. Harca mermileri, elinde kalanları. Dürbününle kolla beni hadi body Oh, bugün boşum, bugün boşum. Yalnızım hatta yaz geldi ulan. Kolsuz bir adam oyunu bozar, gözlerim gamer arar. Of, hileler var, hileler var. Yılan onlar bak, wallhack yapacak. Tuzak kurma adamım, savaşçı olan önüme çıkar. Uyuz oldum yine donar oyunlar. Eski modemleri söküp yakıp at. Harca adamları, elinde tavaları. Solup gider gençliğimiz PUBG adın. Uyuz vurur yine yanar droplar. Çıkar silahları yırtıp yakıp al. Harca mermileri, elinde kalanları. Dürbününle kolla beni hadi badim. Ve son daraldı abisi, hep red zone içerisinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kalanın sarmadan yarası, onu da uyuz vuracak.
Uyuz oldum yine donar oyunlar. Eski modemleri söküp yakıp at. Harca adamları, elinde tavaları. Solup gider gençliğimiz PUBG adın.
Uyuz vurur yine yanar droplar. Çıkar silahları yırtıp yakıp al. Harca mermileri, elinde kalanları. Dürbününle kolla beni hadi badim. Uyuz oldum yine donar oyunlar. Eski modemleri söküp yakıp at. Harca adamları, elinde tavaları. Solup gider gençliğimiz PUBG adın. Ömrümü yedim PUBG. Ömrümü yedim. Koruyan bizi biri var, olsun tepemizin üzerinde yeri var. Anam okul var, dedi EBA al. Kafamı tatille bozdum lakin. Biliyom, kafamıza vuruyorlar biliyom. Annedir seviyorlar biliyom. Verdim biraz mola, okuyom dedim ama bu konu zehir bana biliyom. Kafamıza vuruyorlar biliyom. Annedir seviyorlar biliyom. Verdim biraz mola, okuyom dedim ama bu konu zehir bana. İş yapar her gece yorgun, kafasını dinlemez, gerçeği buldum. İster ki bal gibi mesleğim olsun, üstüme gelmesin isteğin olsun. Kendime geldim başladım mattan, bakana kafayı kullandı oğlum. Bir kare yüzeyi sordu, dedi ki hani bir bilsen bari.
Biliyom, kafamıza vuruyorlar biliyorum. Annedir seviyorlar biliyorum. Verdim biraz mola, okuyorum dedim ama bu konu zehir bana biliyorum. Kafamıza vuruyorlar biliyorum. Annedir seviyorlar biliyorum. Verdim biraz mola, okuyorum dedim ama bu konu zehir bana.
Anne. Okuyorum ben ya. Anne gerçekten biliyorum. Gezek adı güzel olur demesi güzel. Anam her işini bırakıyor peşime düşer. Bir okuyamadın okulu da seni gidi der. Bana kek gibi acımadan seni de ezer. Taramalı makinadır terlikte süper. Pasa kötülüğümü çıkarıyor anında bilsen. Bir de bakışların çakışların hoşuma gider. Bizi sen gibi seveni de anam ne gezer.
Biliyom.
Kafamıza vuruyorlar.
Biliyom.
Annedir seviyorlar biliyorum.
Biliyom.
Verdim biraz mola okuyorum dedim ama bu konu zehir bana biliyorum.
Biliyom.
Kafamıza vuruyorlar biliyorum.
Biliyom.
Annedir seviyorlar biliyorum.
Biliyom.
Verdim biraz mola okuyorum dedim ama bu konu zehir bana. Anne. Okuyorum ben ya. Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.